Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Arkadaşlar dün şu yılbaşı ağacını çekmiştim. Şimdi söylemiştim videoya geyikle kardan adamı da yapacağız diye. Şimdi geyiği yaptık. Geyiğin videosunu çekiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar geyiğin boynuzları bundan yaptık. Aynı kartonu yaptık. Boya yetmemişti. Hazal'la annem yani boya vardı aslında. Boya vardı da şurasına yetti bu boya. Sonra bitti. Sonra annemler bir daha almaya gitti beyaz boya. O yetti. Boyadık böyle. Annem kartonları kesti. Bu da çok zor oldu arkadaşlar. Şuralar çok zor oldu. İşte ayakta durması da bir mucize gibi. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dur ben yakından göstereyim. Şöyle burada da Suzi var. Ne yapıyorsun Suzi? Böyle geyiğin kafasından başlayalım. Şöyle. Diğer şeyde burası biraz yırtıldı arkadaşlar. Şöyle. Ayakları. Tasması var gibi de. Şöyle göstereyim. Gözlerini yapmadık. Geyiğin sadece şeylerini yaptık. Kulağı da var. Şöyle göstereyim. Ve yılbaşı ağacına da biraz süslemeler yaptık. Böyle. Aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arkadaşlar. Bunu da bayağı yaptık arkadaşlar. Like atın. Bayağı uğraştık çünkü. Bu biraz kısa sürdü. Arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanala abone olmayı da unutmayın.